Hamza abi.
Hop.
Bir tane denk kahve abi.
Eyvallah.
Hamza abi. Bir tane de sade. Bir denk bir sade.
Eyvallah, tamamdır.
Sen gel kardeşim gel. Gel kardeşim sen. Oğlum sana yemin ediyorum Gamze'yi sabah görmen lazımdı. Deli fişek gibi nasıl saydırıyor biliyor musun sana? İnanamazsın. Ne oldu oğlum böyle? Sen ne söyledin bu kıza, bu kız bu hale geldi?
Sana da günaydın abi.
Kardeşim günaydın, günaydın. Gel bir konuşalım şu konuyu gel. Allah aşkına gel. Oğlum manyamış gibiydi kız ya. Ben Gamze'yi daha evvel böyle görmedim kardeşim, yanlış anlama. Hayır, nedir bu Gamze'nin dedikleri? Bir kadın falan. Hani böyle bir şey yok değil mi kardeşim?
Yok abi öyle bir şey tabii ki.
Abi öyle dememişsin kıza. Kudurmuş vaziyette kız.
Ne diyeceğim abi ya? Benim ona zaten söyleyecek bir şeyim de yok artık.
Manyak mısın oğlum sen? Ömer, kendine gel birader. Düne kadar böyle konuşmuyordun. Yanıp yıkılıyordun Gamze diye. Ne oldu oğlum? Oğlum bir de kıza ben boşanmak istiyorum senden demişsin. Bu sen misin ya? Ömer mi bu? Bak güzel kardeşim şunu anlarım. Abi bu kız bana çektirdi. Ben de ona aynısını çektirmek istiyorum. Benim duygumu görsün istiyorum gibi bir şeyse bu anlarım. Öyle bir şey mi?
Hayır. Ciddiydim.
Sen hastasın kardeşim. Sen hastasın. Sen yemin ediyorum hastasın. Bak siz ailecek şu anda zor bir dönemdesiniz. Görüyorum. Duyuyorum. Ama senin ruh halin hiç iyi değil kardeşim. Sen çok kötüsün. Bak birader. İnsan böyle zamanlarda böyle büyük kararlar vermez. Paşam dinle beni. Vermez abicim. Hele ki her gece içki içiyorsa ve her gece sarhoşsa bu kararların yanından bile geçmez kardeşim. Senin beyninde hücreler ölmüş oğlum. Senin beyninde hücre falan kalmamış. Oğlum dur, bir sakin olun. Bir konuşun, bir dinleyin birbirinizi. Bir düze çıkın. Nedir ya bu? Senin Gamze'yi ne kadar çok sevdiğini cümle alem biliyor Ömer.
Ben artık o Ömer değilim ama. Ben dayanamıyorum abi. Gamze'nin o adamın yanında olduğunu bilmeye ben dayanamıyorum. Abimin söyledikleri zaten kulağımdan çıkmıyor. Karın o hal... O itin yatağında demesini ben unutamıyorum. Çıkmıyor aklımdan.
Senin abin terbiyesiz oğlum çünkü. Senin abin man kafalı oğlum. Senin abin odun kafalı. Bana Tahir'den sakın bahsetme. Deliririm burada. Bana sakın Tahir deme. Ya sen Tahir'e mi inanıyorsun, güveniyorsun? Sen Gamze'yi hiç tanımadın mı? Yemin ediyorum şu an karşımda bambaşka bir insan varmış gibi hissediyorum bak. Ömer, yemin ediyorum sana. Güzel kardeşim ne oluyor ya? Sen Gamze'yi hiç dinledin mi? Başına ne gelmiş, ne olmuş, ne bitmiş, niye aramamış? Sordun mu kardeşim?
Beni ilgilendirmez abi. Sonuçta o adamla gitti mi gitti. Arkasına bile bakmadı hem de kaç ay. Ben bunu yediremiyorum.
Ben sana hiçbir şey demiyorum kardeşim.
Sen bana hiçbir şey deme zaten Sadık abi.
Ben sana bir şey demiyorum abi zaten. Ben sana şunu söylüyorum. Sen kafayı yemişsin diyorum ben sana. Ben sana bir şey söylemiyorum. Ya insan doğruyu yanlışı bu kadar mı ayırt edemeyecek pozisyona düşürür kendini? Ömer sen şu an bu pozisyondasın. Yemin ediyorum bu pozisyonda. Bana ne ya? Ayrılın abi. Boşanın ya. Bana ne ya? Sen de rahat et, Gamze de rahat etsin abi. Boşanın ayrılın gitsin ya.
Olan benim Leyla'm oldu ya. Olan benim Şirin'im oldu. Bana ne Ferhat'tan, bana ne Mecnun'dan. Kendi kendime yanıp yıkılıyorum burada. Bir daha bu mevzuyu açarsam kardeşim taş olayım taş. Buraya yazıyorum. Sen ver abicim, sen ver abicim. Arkadaş kahvesini içsin, keyfini yapsın. Sabah kahvesi.
Afiyet olsun.
Sağ ol Hamza abi, eline sağlık.
Size çay getirmiştim hocam.
Sağ olun. Çiçek Hanım yok muydu?
Alışverişe gitmişti. Sizi burada görmek çok güzel hocam.
Sağ olun Zerrin Hanım. Yaman nasıl? Emine ile olan durumlar nasıl oldu? Nisa görüşmediklerini söylemişti.
Aman, aman hocam görüşmesinler. Vallahi herkes için böylesi daha iyi.
Hayırlısı.
<sighs> Evlatlarla uğraşmak zor tabii. Ben size de çok üzüldüm hocam. Yani iki kardeş öyle sokak ortası birbirine girsin. Tabii aile arasında olur böyle şeyler. Ama yani bu öyle böyle değildi. Yumruk yumruğa. Ay birisinden birisi hastanelik olacak diye korktum hocam.
Ne diyorsunuz Zerrin Hanım? Ne gördünüz?
Ay. Siz bilmiyor muydunuz hocam? Yani böyle üstleri başları perişandı. Koskoca adamlar boğuşuyorlar. Ben de zannettim ki sizin de haberiniz vardır.
Ne zaman oldu bu Zerrin Hanım?
Vallahi sabah ezanından önce gibiydi.
Ben çıkıyorum. Odayı kapatırsınız.
Hocam kusura bakmayın.
İyi yıkanmamış onlar. Git bir daha yıka.
Eyvah eyvah. Bu geliş pek iyi bir geliş değil. Hayır olsun diyeceğim ama pek öyle görünmüyor. Hoş geldiniz hocam. Çay söyleyeyim mi?
Aleykümselam. İstemez. Sadık. Bir saat kadar alsam Ömer'i. Konuşacaklarım var.
Ne demek hocam? Eti sizin, kemiği de sizin.
Yürü.
Ne oldu baba?
Yürü, yürü evde konuşacağız. Geçin karşıma, geçin ikiniz de. Niye bana yalan söylediniz?
Hangi hususta baba?
Hususunu yerim şimdi ben senin. Yok ağaç çıkmış da, dal çarpmış da bilmem ne. O zaman da inanmadım palavralarınıza da deşmeye fırsatım olmadı. Niye bana yalan söylediniz?
Baba kapıştığımızı hani öğrenirsen üzüleceksin, üzülme diye şey yaptım.
Neden kavga ettiniz?
Baba hani sen o gün beni aradın ya gece. Devamlı arayınca ben de işte şey oldum, sinirlendim. Gittim bunu aramaya. Tabii bir değil, iki değil. Artık sabrım kalmadı baba ya. Bunu görünce direkt böyle daldım kafadan. Bu da tabii sanki haklıymış gibi kafa tutunca olan oldu yani.
Öyle mi Ömer?
Evet baba.
Yalan söylüyorsun. Gözünden anlarım ben seni.
Ne oluyor? Benim bilmediğim ne var?
Yok. Yok, bir şey yok baba.
Bana bakın. Eğer benden sakladığınız bir şey varsa ben bunu önünde sonunda öğrenirim. O zaman elimden kurtulamazsınız. Gebertirim.
Senin yüzünden yalan söyledim lan babama. Adam anladı. Ya nedir benim senden çektiğim be?
Sen de vurmasaydın bana. 1000 kere söyledim. Ben o kadına elimi falan sürmedim.
Ya hadi lan.
Tahir yeter artık ya.
Allah Allah, hata bende zaten. Hata bende. Aslında söyleyecektim babama o yediğin hatları, o gittiğin karıları. Sonra görecektin sen ebenin gününü.
Tahir sus.
Adi herif. Pislik.
Taktın iyice o kadına sen de ha.
Ya yeter ama Şükran, ya yeter ya. Takacağım tabii. Yani Ömer gidiyor, o karıyla birlikte oluyor. Şimdi bu olacak şey mi? Ya Gamze bile yani bunu öğrenince nasıl kudurdu? Ben nasıl kudurmayayım? Değil mi? Allah Allah.